Bu maçı yazılacak kişi az çok Galatasaray taraftarlarda belli. Sezonun son dönemde en formda, son maçta 2 gol atan, hatta sağ ayağı olup iyi olup sol ayağıyla gol atan, atletik, çok çabuk, işin defansını, ofansını yapan, kopya verdim, tahmin ediliyor.
Evet. Da evet.
Biraz Barış Alper'e yazacak bu maç, biraz değil, bayağı yazacak. Çünkü Barış Alper hiç beklenmedik durumda inanılmaz goller atıyor. Bugün ilk yarıdaki ıskası, ikinci yarıdaki girdiği pozisyonlardaki son vuruşları, çevre kontrol eksikliği, hani koştu yine, çok mücadele etti, işin içinde bir gol attı, offside verildi, ayağın ucuyla ayakkabının ucuna verildi, çizgi çekildi mi?
Her zaman. Tabii.
Ben de konu kapanır biliyorsun.
Evet.
Ama sonuçta Galatasaray bugün belki dediğimiz gibi bütün futbol severlere sorsan bu deplasmanda puan kaybetmesi imkansız dersin. Böyle ya da böyle şu an puan farkı maç fazlasıyla 9. Fenerbahçe'de Adana Demirspor deplasmanına gidiyor. Artık bu fırsatı kaçırmaz. Puan farkını 6'ya indirmek için her şeyi yapar. Bakalım ne olacak?